Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, Bandırma'da Karşıyaka'ydı değil mi hacı? Karşıyaka köyüne geldik arkadaşlar. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle kaplama kuvvetler. Ondan sonra yerde mor menekşeler. Çakmaklı ee, şebap çakmaklılar arkadaşlar. Çift tepe beyazlar. Çift tepe portakallar. Ondan sonra basık perçem, kara kanat, miskiler. Ondan sonra kınalı çift tepe sabuniler, basık perçem sabuniler. Maşallah limonlar. Ayna kuyruk Araplar, zifil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle mor kafa çakmaklılar. Mirolar da var işlerinde. Maşallah. Hepsi toplama kuş. Bakalım neler nasip olacak. Şöyle kepez, ee, miskiler. Maviler de varmış arkadaşlar. Basık perçem maviler de varmış. Hepsi kostüm oyun kuşları. Yani kostüm olanlar şu yabikler bence. bir, iki. Gerisi bunların oynar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama büyük olanlardan hiçbir cacık beklemeyin. Onu da söylemiş olayım ben abilerime, kardeşlerime. Bazı insanlar kuşları satarken arkadaşlar ya da satmaya çalışırken kendi kafasına göre kurnazlık yapabiliyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Büyük olan hiçbir kuş oynamaz. Size diyorlarsa böyle bir kuşa, bunu alırken diyorlarsa bu kuşlar oynar, oynamaz arkadaşlar. Kuşun boyutuna bir bakın. Kendiniz kendi gözlerinizle görün. Devasa zaten. Bu kuş nereye uçacakmış da nereye oynayacakmış. Çatıdan çatıya uçsun da öpsün başına koysun kendine. Büyük olan kuşlar oynar mı? Oynar ama kondisyonu o şekilde büyük olan kuşlar oynamaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alacak abilerime, kardeşlerime söylüyorum. Benden almanız hiç önemli değildir. Zaten bizim bir kapasitemiz var. Allah'a şükürler olsun diyelim. Maşallah böyle değişik postalardan da var işlerinde. Şu neymiş? Ee, sarı olan bilmiyorum ama siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. Sarı posta mı geçiyor hacı? Ne geçiyor? Sarı samur gibi aynı. Farklı bir şey. Maşallah diyelim. Daha kümes var arkadaşlar. Haberiniz olsun. <coughs> Bakalım bize neler nasip olacak. Sen aç hacı, ben geleyim. Sen aç baba.
Bunlar satılık değil.
Yok yok, sen aç görsel. Maşallah. Şöyle antikalara geldik. Arkadaşlar bunlar bol bol yetiştiriyorlar bunları, haberiniz olsun. Bunlar öyle tezgaha atıldı da satılacak kuşlardan değil. Ama öyle isterseniz güzellerinden tabi rica ederim sizin için. Tabi öldürmemek şartıyla. Onu da söyleyeyim. Bu kuşlar burada pahalıdır. Zaten ana yeri Bandırma'dır. Haberiniz olsun. Bu kaplama sabunilerin ana yeri Bandırma'dır. İnternetten bakarsanız Bandırma'da dünya kadar kupası vardır. Yani orijinalleri Bandırma'dadır. Burada bir abimiz var.
Ee, sanayide değerli bir abimiz var. O yetiştiriyor bunlardan, haberiniz olsun. Kardeşim de Allah razı olsun on numara yetiştirmiş. İşlerinde de çok güzeller var bu arada. Çift tepeler, basık perçemler. Kepezde atmış, kepez de var. Maşallah, eline emeğine sağlık. Bak kümeslerin de tertemiz bu arada. Onu da söylemiş olayım. Güzel de bir çekim yaptık. Gelirken de ufaktan bir çekimden girdim arkadaşlar. Bu videonun başında da başarılı bir şey olsun. Biiznillah Teala diyelim. Kuşların sağlıkları, mallıkları on numara arkadaşlar. Karşı tarafa geçeyim. iki dakika. Alan şimdiden hayrını görsün.